Lazım. yüz bin lira kazanmak için iki yüz yirmi bin tane ürün satman lazım. yirmi bin tane tişörtün en az yüzde yirmisi iade gelecek. Çünkü ben ya şöyle söyleyeyim. Şimdi milletin şeytanın aklına fikir sormak sokmak gibi olmasın. Bu insanlar, ben kendime ticaret yaptığım için söylüyorum. Bu insanlar bu ürünleri alıyorlar. Medium, large, X large. Şimdi adam bilmiyor. Adam için de haklı. E, kargo ücretsiz, iade, iade ücretsiz. Adam alıyor abi ürünü. Evinden iade ettiriyor artık adam. Kapısına geliyor iade ettiriyor. İş yerinde geliyor iade ettiriyor. Öğrenci evde gelip iade ettiriyor. Deniyor medium, large, X large. Large mı oldu? Bir medium'da X large'ı geri gönderiyor. Senin tüm karını alıyor götürüyor. Zarar ediyorsun. Ürünü satmak satmamaktan daha iyi. Pardon, satmamak satmaktan daha iyi oluyor. Bunları hesaplayacaksın. Sen bir ürün geçen mesela sen bir ürün aldın geldin. üç dört yüz lira bir ürün sattın. En kötü ihtimal altmış lira kargo ücretin var. O ürünü satamadın. yüz yirmi lira altmış lira kargo verdin. altmış lira şey verdin. yüz yirmi lira. Kusurlu falan onlara hiç girmiyorum. Sen yüz yirmi lira tekrar kazanmak için o üründen de kar marjının yüzde on olduğunu düşünürsek, çünkü tişörtlerde falan çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Sen dört yüz liralık bir ürünü sadece o ürünü kâra çevirmen için arkadaşlar, sen o ürünü kâra çevirmen için üç tane daha o üründen satman lazım ve iade gelmemesi lazım. Hesaplarınızı, kitaplarınızı doğru yapın arkadaşlar. E-ticarette para kazanılmıyor. Kazanılabilir. Kesinlikle düşük fiyatlı bir ürünü satmamanız gerekir. Sattığınız ürünlerin rekabetçi fiyat politikasıyla almanız lazım. Ben nasıl para kazanıyordum onu söyleyeyim.